krallığı sessizce yağan karla beyaza bürünmüştü. Kar taneleri çocukların burnunu gıdıklıyor ve dillerin üzerinde eriyordu. der halkı sokaklarda aceleyle yürürken derin, toz halindeki kara batıp çıkıyordu. Herkes karın gelişinden mutlu olmuştu. Çünkü bu defa kış, kraliçe Elsa'nın başının altından çıkmamıştı. Kış gerçekten gelmişti. Kraliçe Elsa ve Prenses Anna şatolarından Erindel halkını koşuşturmasını izliyorlardı. Herkes o akşam gerçekleşecek olan Elsa'nın düzenlediği kış balosuna hazırlanmaktaydı. Elsa gülümsedi. Küçüklüğünden bu yana ilk kez krallığın kapıları ardına dek açılmıştı. Sonunda bu sihrini kontrol etmeyi de öğrenmişti. Ve her şeyden önemlisi de kız kardeşiyle tekrar arkadaş olmuşlardı. Anna, Elsa'nın kolunu çekiştirerek onu pencereden uzaklaştırdı. ''Hadi gel.'' dedi. ''Baloya hazırlanmak için yapmamız gereken çok şey var.'' Elsa gülümsedi. Kız kardeşinin peşine takıldı. Anna haklıydı. Yapacak çok iş vardı. Anna ve Elsa baloya hazırlanmak için günlerdir çok çalışıyorlardı. Şato, Elsa'nın bu sihriyle parlıyordu ama hala yapmaları gereken sayısız şey vardı. Elsa, balo odasının buzlu süslemelerini bitirirken Anna mutfaktaydı. İşte dedi elinde bir tabak dolusu kremalı çörekle. Tatlı masası hazır. Nasıl olmuş Elsa? Ancak Elsa kız kardeşinin söylediklerini duymamıştı. Balayı düşünüyordu. Dünyada ne Elsa ya? diye seslendi Anna. Elsa kız kardeşine bakıp gülümsedi. Anna'nın sevgisi Erin Deli ve Elsa'nın hayatını kurtarmıştı. Elsa da Anna için özel bir şey yapmak istiyordu. Bu, herkese kız kardeşini ne kadar çok sevdiğini gösteren bir şey olmalıydı. Elsa, balo odasında etrafına bakındı. Anna'ya, benim... şey... Benim gitmem lazım dedi ve kapıya koştu. Elsa, kız kardeşinin arkadaşını şatonun bahçesinde görünce ''Kristof!'' diye seslendi. Yardımına ihtiyacım var. Elsa Anna için mükemmel bir hediye yaratma planlarını açıkladı. Seninle birlikte Anna için buzdan bir heykel yapabiliriz, dedi. Elsa'nın planları bu kadarla bitmiyordu. Kristoff büyük bir buz parçası bulmaya gittiğinde Elsa kendisini mutfağa kilitledi. Elsa diye seslendi Anna. Mutfağın kapısını çaldı. Orada mısın? İçeriye gelme, dedi Elsa. Bu bir sürpriz. Mutfakta Elsa ve Olaf kurabiye yapıyordu. Olaf dedi Elsa kardan adama. Bence fırına fazla yaklaşmaman gerekiyor. Hıh dedi Olaf ağaç dalından kollarını sallayarak. Ne olabilir ki? Olaf ve Elsa Anna'nın en sevdiği zencefilli adam kurabiyelerinden yapmaya devam ettiler. Kurabiyeler harika olmuştu ve Elsa Olaf'ı sadece 7 kez dondurmak zorunda kaldı. Elsa dedi Anna, mutfağın kapısını çalarak. Burası harika kokuyor. Ben de yardım edebilir miyim? Hayır. Diye seslendi Elsa kız kardeşine. Seninle sonra görüşürüz. Şimdilik odamda bekle. Elsa Anna'nın gittiğinden emin olunca, kimseye görünmeden kendi yatak odasına gitti. Elsa'nın dolabı yıllar boyunca kız kardeşi için topladığı eşyalarla doluydu hepsini bir araya getirip balo odasına taşıdı. Elsa hediyeleri yerleştirirken Kristof ise dev bir buz kütlesiyle şatoya ulaştı. Elsa'nın boşa harcayacak zamanı yoktu. Kısa sürede Anna'nın buzdan harika bir heykelini yaptı. Elsa yaptığı harika işe bakmak için kısa bir ara verdi. Her şey harika görünüyordu ama hala eksik olan bir şey vardı. Anna nerede diye sordu Kristof. Bir süredir onu görmedim. Ah dedi Elsa. Sürprizi mahvetmemesi için onu odasında kalmasını söyledim. Hmm dedi Kristof kaşlarını çatarak. Elsa sanırım annenin gerçekten ihtiyacı olan biraz meyve suyu dedi Elsa. Kristof'un sözünü keserek. Haklısın. Sonra odadan çıktı. Kristof boş odaya. Ben sadece ablasıyla zaman geçirmeye ihtiyacı var diyecektim dedi. Elsa tam büyük bir kase dolusu meyve suyu hazırlamıştı ki Anna mutfağa girdi. Sen neden odandan çıktın diye sordu Elsa. Tek başıma canım sıkıldı dedi Anna. Seninle birlikte vakit geçirmeyi tercih ederim. Ama sürprizi mahvedeceksin dedi Elsa. Anna gözlerini devirdi. Benim de senin için bir sürprizim var dedi mutfaktan çıkarken. Beni takip et. Elsa, Anna'yı karla kaplı şato bahçesine kadar takip etti. Ama Anna gözden kayboluverdi. ''Anna, neredesin?'' diye seslendi Elsa. ''Bunun için zamanım yok. Hala yapmam gereken milyonlarca...'' Pat! Bir kar topu Elsa'nın yüzüne çarptı. ''Sürpriz!'' diye bağırdı Anna. ''Ne? Ne yaptın?'' diye kekeledi Elsa yüzündeki karları temizlerken. ''Sen şimdi bana...'' Anna, kıkır kıkır gülmeye başladı. Bu bir kar topu savaşı Esa dedi. Bana yarayacak vaktin yokmuş gibi görünüyor. Bu yüzden ben de sana savaş ilan ediyorum. Elsa sırtmaya başladı. Anla dedi. Sanırım hangimizin kar üzerinde sihirli güçleri olduğunu unutuyorsun. Ardından dev bir kar topu yapıp Anna'ya fırlattı. Kar topu savaşı uzadıkça uzadı. Sonunda Elsa barış istedi. Kız kardeşlerin baloya hazırlanmaları gerekiyordu. Elsa, üzerindeki karları temizleyen Anna'ya sinsice bir bakış attı. Sonra hiçbir şeyden şüphelenmeyen kız kardeşiniz son bir kar topu fırlatıp içeri doğru koşarken "Kandırdım seni!" diye bağırdı. O gece iki kız kardeş, baloya gelen misafirlerini karşıladılar. Anna balo odasında etrafına bakınırken Elsa'nın yaptığı kurabiyeleri, meyve suyunu ve buzdan yaptığı harika heykelleri gördü. Bunları benim için mi yaptın? diye sordu. Elsa başını salladı. Sana mükemmel bir hediye vermek istedim dedi. Hepsi harika dedi Anna ve bunları düşündüğün için çok teşekkür ederim. Ama benim için en güzel hediye seninle birlikte olmak benim için de öyle de Elsa kol kola giren kız kardeşler birlikte partilerine döndüler. İyi uykular çocuklar. Müzik